Herkese yeni bir günden selamlar. Dışarıdan açıyorum. Az önce evden çıktık. Ee, vallahi hızlıca giyindim arkadaşlar. Saçlarım da yarı ıslak yarı kuru. Ben de anlamadım, neyse kurur artık. Öyle de bir güneş yok da neyse. <laughs> Ve şimdi hızlıca bir market alışverişine gideceğiz. Şimdi hızlı bir market alışverişi yapacağız. Sadece eksikleri alacağım çünkü e, spontane karar verdik arkadaşlarımızla. E, Terma'ya gideceğiz. Herhalde Terme, Terma değil mi Türkçesi? İşte kapalı yüzme havuzu. E, oraya gideceğiz. Onun için hemen hızlıca çantamızı falan hazırladık. Daha ben de Akif kahvaltı bile edemedik. Siz düşünün. Evde hiçbir şey yok. Sadece Zeyt yedi. Son iki yumurta vardı. Onu da Zeyt'e omlet yaptım. Öyle şimdi hemen Lidl'e gidelim. Alalım eksikleri. Öyle. Zeyt de burada. Zeyt. Alo. Sen şimdiden mi mayıştın Zeyt? Canlar biz tekrardan eve geldik. Vallahi hızlı hızlı yaptım. Yani tüm eksikleri de alamadım bu arada. Neyse önemli şeyleri aldım. Biraz da gereksiz şeyler almış olabilirim. Şimdi hemen her şeyi çıkartalım. Bu arada şöyle ta ay sıcacıkmış. Şöyle taze ekmek aldık. Şimdi kahvaltı yapacağız hızlıca. Şöyle Aufstrich falan aldık. Um, dışarıda yemekten vazgeçtik. Taze ekmeği gördükten sonra dedik ki evde yiyelim. En mantıklısı. Ay bu arada Zeyt ayrı dondurma seçti. Ben ayrı dondurma seçtim. Akif ayrı dondurma seçti. Üç paket dondurma. Şunları şöyle koyalım. Anneciğim, ne yapıyorsun? Hayır. Mm-mm. Ağzındaki suyu yut Zeyt. Zeyt ağzındaki suyu yut. Yoğurt mu yiyeceksin? He? Ne yiyeceksin? Ay vallahi aslında çok eksiğim vardı. Yine bu bile az aslında. Aa, Türk marketine hiç gitmedik. Ama öyle bir aciliyeti yok yani. O yüzden hafta içi de giderim yani. Bugün dediğim gibi spontane bir şekilde geliştiği için öyle hemen şıp şap aldım eksikleri. Şimdi üstten size de bir göstereyim, sonra hemen yerleştirip kahvaltı yapıp çıkarız zaten.
Şöyle hemencik göstereyim arkadaşlar. Ee, üç paket süt aldım. Bizim evin olmazsa olmazı. Hep böyle bir tane de az yağlı alıyorum. Genelde kahvelerimi bundan yapıyorum. Ee, bir tane sıvı yağ, e, kahve tozum. E, ondan sonra Dinkelbrot, yumur, ay, yumurta, <laughs> yoğurt, patates. Bunu Akif seçti. Bunu da ben seçtim. Sanırım yeni gelmiş, bilmiyorum. İlgimi çekti. Beyaz peynir, e, ketçap. Bu Zeyd'in seçtiği. Hayır annem, bir tane yedin yeter. Şöyle donat aldık. Şöyle meyve. Dondurulmuş chips. Birkaç kahvaltılık maya, un, yumurta. Şu an seni duymazdan geliyorum Zeyd Mirza, görüyorsunuz. Böyle canlar. Ne alacaksın? Ne istiyorsun? Bana söyle, adını söyle. Ne o? Bu. E tabi bunun adını bilmiyorsun ama hemencik gördün değil mi? Sen gördün onu. Bak. Ama sonra yiyelim. Yüzme havuzunda yiyelim mi? He? Çantamıza koy, sonra yiyelim onu. Ay donat delisi resmen var ya. Neyse canlar. Canlar biz şimdi e, kahvaltımızı hızlıca yaptık. Alışverişe yerleştirdim ve evden çıktık tekrardan. Şöyle göstereyim size.
Şeyde para olsa.
Çantalarımız doldu ama anca yani her birimize havlu, terlik, işte yüzme eşyalar falan, kıyafetleri. Böyle şimdi ha dört dakikası var. Ay birden on sandım aşağıda on yazıyor diye. Zeyd de burada bu arada. Mayışmaya başladı. Ama şimdi sen suyu görünce hiç uyumazsın Zeyd Mirza. Kimle yüzmeye gidiyorsun? Medina'yla mı? Nerede Medina? Çağır Medina'yı. Gel de gel. <laughs> Annem, uykun mu geldi senin? Uykun mu geldi? E, e mi yapacaksın sen? Evet. Yerim ben seni. Efendim? Evet. Evet. <laughs> Asansör gidiyor değil mi? Bak dört dakikası kalmış Seyit Mirza. Dört dakikası kalmış değil mi? <laughs> Aynen.
Anneye bak, kapıdan kapıya kapıya. Nereye gidersin? Yavaş düşersin.
Kalkmayalım, daha gelmedik.
Daha bitmedi, bekle bekle bekle.
Daha var, iki durak var, otur.
Sen bütün şey yapmaya mı gidiyorsun?
Aa, kulağına ne olmuş senin? Mavi bir şey var.
Hayır tamam yasak hayır.
Önce kızlar, önce kızlar.
Evet, şu an Teama'nın oradayız arkadaşlar. Malika Gil'de park arıyormuş. Biz de az önce geldik. Şöyle görüyorsunuz. Akif ve Zeyd aşağı doğru yürümeye gittiler. Malum iki yaş bebesi yerinde durmak istemiyor. Oradan oraya koşuyor, yürüyor. Her şeyi merak ediyor. Ve içerisini merak ettim. Umarım çok kalabalık değildir. Çünkü bugün günlerden cumartesi. Yani hafta sonu. Herkesin çoğunlukla boş olduğu bir gün. Bakacağız neyse. Ama tabii biz keyfimize bakarız. <laughs> Zeyd. Zeyd.
Mesela Zeyd'in bundan vardı.
Arkadaşlar geldik şimdi. Vardı da getirmedim. Keşke getirseydim.
Niye getiriyorsun?
Şöyle giydim mayosunu.
Ama geç onları davet ki.
Medina'nın mayosuna bakın. <laughs> Zeyd'in de bundan vardı da unuttum. Şöyle kolluklarımız var. Bunları getirdik. Egal. <laughs> Zeigen wir Mariam's Bikini auch.
Zeyd seninki de bunlar oğlum gel.
Allah'ım, Allah'ım bu ne? <laughs> Çok tatlı. Şimdi gidelim. Allah'ım şu tiplere bakın. Arkadaşlar şimdi çıktık T M'den ve saçlarımızı bile doğru düzgün kurutamadık. Çünkü kurutma makinesinden hiç resmen hava gelmiyor yani. <laughs> Hiç kurutmuyor. Şu an Malika, ben ve e, Zeyd bir de Medine U-Bahn'la gideceğiz. Erkekler de arabayla gidecek çünkü Zeyd uyuyor. O yüzden uyandırmak istemiyorum tabii ki de. Ve onlar Billa yetişmeye çalışacaklar. Umarım yetişirler. Yetişmezlerse yapacak bir şey yok. İçecek falan alacaklardı yani. Öyle. Ay nefes nefeseyim. Bir de acıkmaya da başladık zaten. Ne yiyeceğiz diye tartışıyoruz aslında. Akif illa diyor döner. <laughs> Ich bin nicht so ein großer Döner-Fan, aber egal.
Und muss sein, aber ich habe
Ya. Aynen. İşte gidiyoruz bakalım bizim o taraflara zaten çok seçenek var yani. Da gibt's auch asiatisch.
Ja, oh, ich hatte gestern asiatisch.
Ja, da gibt's eh alles. Echt, okay. <laughs> Ich esse auch immer so oft. Gidelim.
Acı da bol.
Maşallah sosa bakın.
Öyle istedi.
<laughs> Bugünün menüsü döner, pommes, vallahi böyle.
Öyle istemez miydi? Valla.
Yiyeceğiz. Bayağı acıktık değil mi?
Lavaş. Lavaş. Bize lavaş verdiler.
Bol.
Siz kendinize tabak almışsınız, bize böyle almışsınız.
Aynen lavaş demeyin ama.
Neyse.
Ama siz öyle istediniz.
Biz sorduk ama. Biz sorduk ne istiyorsunuz diye.
Ya Spaß. Ben öyle zaten hiç almıyorum. Mir schmeckt das besser mit Brot.
Ya bunu böyle yanına yiyin.
Mesela kanki
Zeyt de burada.
Çatal versene gülüm bekle.
iki tane çatal vereceğim bize ben.
Tamam.
Danke.
İki gün sonrasından tekrardan selamlar. Ee, o yüzme yerine gittiğimiz, yani Teama'ya gittiğimiz e, vlogu cumartesi çekmiştim. Bugün pazartesi. Ee, ertesi gün de ekstra bir vlog başladığım için o videonun devamı gelmedi. Yani mevlid videosu çektim. O da bundan sonra gelir zaten. O yüzden şimdi e, bugün devam çekmek istiyorum sizlere biraz. E, şöyle o gün Niyoka'ya da gitmiştim. Hatta cuma günüydü galiba ama size hiç göstermedim. Şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum ama maalesef iki parçasını giydim bile. O yüzden sadece içinde olanları göreceksiniz.
Ee, şöyle Nyoka'dan kendime crop bluz aldım. Böyle gömleklerin altına falan hep lazım oluyor. Şöyle bej renkte hiç yoktu. Şöyle fitilli gördüğünüz gibi. Ee, X S aldım. Fiyatı da çok çok uygundu. üç doksan dokuz. Ve bunun e, sadece farklı bir modelinin siyahını ve beyazını aldım ama onları giydim bile. Bu böyle. Ondan sonrasından küpe aldım ama küpeler çok güzel arkadaşlar. Bakın. Yılan. Bunun fiyatı da ha, bu da üç doksan dokuz. Şöyle bakın. Çok güzel değil mi? Böyle sallanmalı falan. Sonra kendime gümüş kolye aldım. Gümüş kolye ihtiyacım vardı ve indirimdeyken alayım dedim hemen. Şöyle üçlü. Bir tanesi şöyle taşlı. Ee, bir böyle. Bunu pek tercih edeceğimi sanmıyorum. Şu ikiliyi yan yana birlikte kullanırım diye düşündüm. Ee, ve bu da üç doksan dokuza düşmüş. Çok güzel bu arada. Bende böyle hep altın sarısı var. O yüzden mutlaka bir gümüşe de ihtiyacım vardı. Ee, bu da ha, kaçtan düşmüş? altı doksan dokuzdan düşmüş. Zeyd de hemen geldi. Dur anneciğim. Zeyd. Bir şey yok ki ama orada sana göre. Bak annenin küpesini düşürdün Zeyd. Birbirine girdi. Çok meraklı ya bu bıdık. Son bir şey kaldı zaten. O da artık yani üzerimde görürsünüz. Tatilde giymek için aldım. Şöyle saten bir takım arkadaşlar. Şu an bilmiyorum anlaşılacak mı ama böyle strapless, e, şey kolsuz. Şöyle ha asıl. Yo. Böyle İspanyol paça pliseli pantolon. Yok plise değilmiş pardon. Sadece standart saten. Şöyle bol paçalı. Çok rahat bir kumaşı var. Şöyle cepleri var. Yani tulum arkadaşlar ama çok güzel oturuyor. Bunu zaten üzerimde göreceksiniz. Şöyle bunun fiyatını da göstereyim merak edenlere. yirmi dört doksan dokuz ve otuz dört beden aldım. Tam güzel oturdu. Bir de yeşil rengi de vardı. O da çok güzeldi. Bunları aldım. Bir de dediğim gibi o iki parçayı aldım ve fişim de buradan zaten cuma günü gitmiştim. kırk dört euro ödemişim. Aynen bu kadar yani canlar. İki kargom daha var. E, bunları da direkt sizlerle birlikte açmak istiyorum. Bunlar da e, gelmişti, daha açamadım. Hakikaten. Bu birincisi şey paketi, eczane paketi. Bunun içinde öncelikle bir tane şöyle Bepanthen var. Ee, işte yara kremi. Değil mi Zeyd Mirza? Bak anne krem aldı. Sonrasından şöyle E, La Roche-Posay'nin güneş kremini aldım.
Ve
Bu arada bir tanesi benim, bir tanesi Sema Nur'un. Geçen gün bizdeyken sipariş etmiştik. E, ikincisini ona vereceğim. Bunun hakkında çok güzel şeyler e, duydum. O yüzden denemek istedim ben de. Şöyle e, elli faktörlü. Artık tabii yani aslında güneş olunca hep sürülmesi lazım da işte pek yapmıyoruz. Aslında cilt için çok önemli güneş kremi. O yüzden artık her zaman yani her gün e, sürmeye çalışacağım yani. Süreceğim. Durun bir şöyle yapalım. Sonrasından Douglas paketim var. Onu da hemen açalım. Zeyt. Paket gelmiş, gördün mü? Paket gelmiş. Ya. Hoppala. Umarım kırılmamıştır. Bir şey çünkü Zeyt yere düşürmüştü. Hmm, öncelikle şöyle Born This Way'den, yani Too Faced markası Born This Way e, pudra aldım. Umarım netliyordur. Pek göremiyorum şu an. Şöyle e, transparan pudra bu arada. Şöyle göstereyim size. Bunu ilk defa deneyeceğim. Aslında e, Laura Mercier'inkini almak istiyordum ama e, bilmiyorum, Douglas'ta artık satılmıyor sanırım. Bulamadım. O yüzden bununkini aldım. Şöyle pudralı gördüğünüz gibi. Şöyle denemek istedim yani. Denemekte fayda var. Çünkü bu markayı zaten çok seviyorum. Böyle. Ee, ondan sonra şöyle M A C'den e, highlighter aldım. Böyle cream highlighter, yani krem e, şey. Bakın şöyle. Bunu da belki biliyorsunuzdur. Şöyle Strobe Cream yazıyor zaten ismi. Bunu da denemek istedim. Aydınlatıcı yani. Türkçe'de sanırım aydınlatıcı diye geçiyor. Hatta birazcık şöyle bir bakalım. Ee, bunu şey için aldım arkadaşlar. Şimdi hani yazın e, tatilde falan böyle krem şeyler daha iyi olur diye düşündüm. Hani tek tatil değil tabii ki de, yanlış anlaşılmasın da ama yazın böyle daha fresh bir görüntü, görünümü seviyorum hani. Şöyle de çok güzel doğal parlıyor bence. Bundan bir tane almak istedim. Çünkü hep denemek istiyordum zaten. Şöyle. Ondan sonra aa, bu niye açık? Too Faced'in yine allığını aldım. Benimki maalesef bitti. Daha doğrusu Zeyd kırdığı için hemen bitti. Bu sefer dikkat etmem lazım. Zeyd durur musun? Şöyle bakın. Bu da çok güzel gerçekten.
Bu da Too Faced. Ee, sonrasında şöyle e, Clinique'in bir setini aldım. Bunu hatta Çiğdem önermişti. Çiğdem'in yok. Çiğdem'in Almanya günlüğü müydü? İsmini kız Çiğdem değiştirdin de hangisi doğruydu? Ya da Çiğdoş Çiğdoş. Herhalde Çiğdem'in Almanya günlüğü, yanlış olmasın. <laughs> Onunla konuşmuştum. Ona bayağı faydası olmuş ama benimki minikmiş yani. Minik boyda geldi. Ama deneyeceğim yani. Şöyle dörtlü bir e, cilt bakım serisi. Şöyle göstereyim. Bunu denemek istedim. Clinique markasının kremini zaten kullanıyordum. O yüzden bu da e, iyidir diye umuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şunlar da e, gelen işte denemelik parfümler. Hediye gelen yani. Pek şey değil. Şöyle bir tane daha gelmiş denemelik parfüm. Bu şekildeydi alışverişim. Ne yapıyorsun? Bücürük. Uykun mu geldi senin? Daha çok erken ama. Daha uyuyamazsın Zeyt.
Tamam yap onu.
Ve Akif de burada sizce ne yapıyor arkadaşlar? Bence anlaşılması çok da zor değil. Bu arada yatak odasındayız. <laughs> Resmen yatak odamıza televizyon geliyor. Bu duvardan emin değildim de ama yeri olduğu için yani oluyordur. Akif dediğine göre.
Evet, sen yanlış vidaları kullandım, bunlar değil.
Evet, yeni televizyonumuzu asacak Akif. Bu arada yatağın üzerine tüm tamir eşyaları atmış ama zaten yorgan yüzü falan değişmesi lazımdı. O yüzden sıkıntı değil. Akif burada işini bitirsin. Ben de hemen e, yeni nevresimlerimi takacağım. Zeyt de burada babasına yardımcı oluyor. Zeyt, senin bu makinen nerede? Senin makinen nerede? Evet, neden çalışmıyorsun? Tembel tembel orada dikiliyorsun.
Neyse tembelsin yani.
Evet, iş yap o zaman. Biraz da sen iş yap ya, baba yorulmuş. Seni yerim ben çocuk. Anne seni çok seviyor. Çok çok çok.
Burada.
Sen tamir yaptın mı?
Merak.
Ha?
Burada.
O ne?
Hı?
Onlar neymiş öyle? Babanın bir sürü eşyası var değil mi Zeyt?
Merhaba.
Evet, bir sürü eşya. Aşkım niye orayı deldin çıkartıyorsun geri?
Başka bir kullanacağım.
Ha, başka şey kullanacakmış. Düğümün Türkçesini bilmiyorum, o yüzden söyleyemeyeceğim.
Ben de bilmiyorum valla.
İşte büyük vida gibi bir şey.
Yok, vidayı tutan o plastik.
Ha, vidayı tutan plastik. Şu gri şey değil mi? Duvarın içinde olan.
Hı?
Aynen. Bakalım sonucu sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Artık valla <laughs> aynen.
Düğümün olmazsa paylaşamazsın.
Düğümlü bulması lazım önce. Ya da gidip görümcemden alacak çünkü orada bırakmış düğümleri.
Bunlara, onlara, onlara da bıraktım.
Aynen. Ay Akif daha yeni bir tane tester parfüm sıktım. Nasıl güzel. Görmeden sıktım.
Burası tamam mı?
Paketi çıkartırken yok. Markasına bakmadım da güzel. Zeydo?
Hı?
Tamir yaptın mı?
Mane. Nami.
Hı?
Mane.
Da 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 da.
<laughs> Ve sonuç arkadaşlar.
Yapıyorum. Böyle keyif yapacağız. Oha çok güzel olmuş kız.
Televizyonumuz asıldı.
Bu arada sana kablo nasıl asken yaptı baksana bir.
Evet, tam
Çıldıracağım, çıldıracağım.
tam olmuş.
Akı.
Böyle yatıp film bakacağız sonra şuna değil mi oğlum?
Gibi.
Evet.
Ba.
Bence çok güzel oldu. Kann man das bewegen? Akif niye böyle duruyor?
Bir bebeğim nein. Öyle lan öyle.
Ay, aynı emanet gibi duruyor.
Yo yo bırak elleme. Öyle güzel bırak.
<laughs>
Eleme. Eleme.
Elleme, elleme.
Elleme diyor bir de bana. Güzel olmuş ama.
Gel. Hadi. At ayağını, at ayağını, at ayağını, ayağını, ayağını.
Zeyt de bana elleme diyor, görüyor musunuz? Evet canlarım, bir vlogun daha sonuna geldik. Ben de şimdi cilt bakımımı ve saçıma e, yağ falan süreceğim. Ondan sonra ben de artık yatağa gideceğim. Daha videoyu da zaten editlemem lazım. Bugün video gelmemişti, hemen soranlar oldu. O yüzden bu videoyu e, yarına yetiştirmeye çalışacağım. Buradan da kurutma makinesinin sesi geliyor. Daha iki saat var. O yüzden onu bekleyemeyeceğim. Artık yarın e, katlarım kıyafetleri. Zaten sepette de iki sepet var. Yani çamaşır sepetim bugün yine e, dolmuştu bayağı. E, onları yıkadım. Öyle. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.